Hoşgörüden bahsetmek istiyorum. Hoşgörü demek anlayışlı olmak demek. Mesela bazı kuşlar yüzebilir ama bazıları yüzemez. Bazı kuşlar uçabilir, bazıları uçamaz. Bazı maymunlar büyüktür, bazıları küçüktür. Mesela ağaçlardan bazı ağaçlar meyve verebilir, bazı ağaçlar meyve veremez. İnsanlar da görmüş olduğun gibi çeşit çeşittir. Kimisi güzel resim yapar, kimisi güzel şarkı söyler, değil mi? Kimisi bazı şeyler hayatını engellerle geçirmek zorunda kalır. Önemli olan birbirimizi özelliklerimize göre, farklı özelliklerimize göre sevmektir. Olduğumuz gibi kabul etmektir. İşte buna anlayışlı olmak, yani hoşgörülü olmak denir. Şimdi ben de size hoşgörü hakkında bir hikaye buldum ve onu paylaşmak istiyorum. Yağız'ın doğum günüydü. Yaşasın, yaşasın doğum günüm geldi diye çok seviniyordu. Annesi ve babası ona değişik değişik süsler almışlardı ve Yağız heyecanla evini süslemeye başladı. Biraz sonra misafirler gelecek anne, hadi acele et derken Yağız'ın bir de küçük bir kız kardeşi vardı. Onun adı da Ayça'ydı. Ayça yeni yeni yürümeyi öğreniyordu. Ama böyle bir iki adım atıp pat diye düşüyordu. Hey anne şuna bak, Ayça gene yürüdü, gördün mü? Annesi de gördüm Yağız'cığım ama yavaş yavaş öğrenecek değil mi? O sırada kapı çaldı. Ding dong, gelen palyaçoydu. Yaşasın, palyaçom geldi. Merhaba Yağız, doğum gün çocuğu sen misin? Evet palyaço, hoş geldin. İlk birinci sen geldin biliyor musun? Derken diğer davetliler de yavaş yavaş gelmeye başladılar. Yine kapı çaldı ama bu alt kattaki Ayşe teyzeleriydi. Yağız, aşağı çok fazla gürültünüz geliyor. Lütfen biraz sessiz olur musunuz diye sitem etmeye gelmişti. Ama bugün benim doğum günüm. Aa, öyle mi? Haberim yoktu. Tamam, doğum gününse bugünlük seni hoşgörüyle karşılıyorum. Hoşgörü de ne demek? Yani anlayışlı oluyorum. Her zaman gürültü yapmıyorsun. Bu bugün özel bir şey. Tamam, doğum günün kutlu olsun. Yağız'ın annesi Ayşe teyzeye teşekkür etti ve daha sonra doğum günü başladı. Kocaman bir pasta geldi. Pastanın üzerinde tam bir, iki, üç, dört, beş tane mum vardı. Çünkü Yağız beş yaşına giriyordu. İyi ki doğdun Yağız. Mutlu yıllar sana. Yaşasın yaşasın pastam dedi. Pastalar yenildikten sonra Yağız hızla heyecanla hediyelerine doğru koştu. Acaba bana ne oldular diye düşünürken birden ay diye bir ses duydu. Zavallı kardeşi Ayça paytak paytak yürüyeyim derken yanlışlıkla hediye paketinin üzerine düştü. Oradan da bir çıtırt diye ses geldi. Yağız çok kızmıştı.
Ayça ne yaptın? Bana yeni gelen hediye robotun kolunu kırdın. Seni sevmiyorum. Dedesi, Yağız biraz daha sakin olur musun? Kardeşini korkutuyorsun. O bilerek yapmadı ki. Görmüyor musun? Yeni yeni yürümeyi öğreniyor. Hem merak etme, robotu tamir ederiz, yapıştırırız. Hayır, bir kere o bilerek yaptı. Annesi, Yağız kendine gel lütfen. Hem ne oldu az önce? Komşu teyzemiz ne dedi bize? Bu bugünlük olan bir şey. Siz, sizi anlayışla karşılıyorum demedi mi? Şimdi aynısını sen de kardeşine yap. Kardeşin yürümeye çalışırken yanlışlıkla düştü. Bilerek yapmadı. Onu olduğu gibi kabul et ve hoşgörülü davran. Bak ne kadar korktu, görmüyor musun? Yağız biraz düşündü. Evet anne haklısın. Kardeşim bunu bilerek yapmadı dedi. Ayça gel abicim. Hadi bu hediyeleri de birlikte açalım. Ayça heyecanla abisinin yanına geldi ve birlikte diğer paketleri açtılar. Doğum günü bitmişti. Bütün davetliler evine gitmişti. Anne bugün hoşgörülü olmayı öğrendik değil mi? Evet Yağız, evet Yağız'cığım. Anne ben de sana yardım edeyim mi? Çok sevinirim. Mesela şu tabakları götürebilirsin. Tamam anne, çok güzel bir doğum günüydü. Ben de sana yardımcı oluyorum değil mi? Ve doğum günü bitmişti. Yağız artık çok yorulmuştu. Odasına gidip güzel bir uyku çekecekti. Ve insanları olduğu gibi kabul etmenin, yani hoşgörülü olmanın ne kadar güzel bir şey olduğunu bugün doğum gününde hediye olarak öğrendi.